Ve rid'u vel mukatilu fil askeri sevaun. Askerde arkadaşlar ordu içerisinde geri hizmet dediğimiz veya ileri hücum noktasında bulunan, savaşan askerler arasında fark yoktur.
Savaşan.
Ve izâ lahikahumul mededu fi daril harbi, eğer diyelim bu askerler yardım talep etmişlerse, yardım istemişlerse veya imam artık o günkü Müslümanların idarecisi uygun görüp oraya bir yardım asker bir seriye göndermişse, bir ek bir birlik göndermişse arkadaşlar ve ganimetler de daha Darul Harp'ta olursa kable en yuhricu el ganimete ile daril İslami, Darul İslam'a ganimetleri daha çıkarmamışlarsa asıl çarpışan ordu, bunlar ganimetler daha Darul Harp'ta iken oraya yetişirlerse şarekuhum fiha, ganimetler hususunda onlara ortak olurlar. Ve la hakka li ehli suqil askeri fil ganimeti. Burada arkadaşlar askerlerle beraber olan tüccarlara, ehli suk dediğimiz ticaretle uğraşan kişilere ganimetten herhangi bir hak verilmez. Onların ganimette bir payları yoktur. İlla en yukatilu, ancak askerlerle beraber savaşırlarsa o durumda ganimetten pay alırlar. Aksi takdirde onlar savaş için çıkmadıkları için, ticaret için çıktıkları için onlara ganimetten pay verilmez arkadaşlar.
Evet.